Merhaba arkadaşlar. Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Bugün Efeler'de çok güzel 4+1 havuzlu bir villa tanıtacağım size. Burası araç otopark girişi. Diğer girişi de buradan. Araç otopark girişi de. Villanın ön tarafı. Havuz arkada. Ben havuzun arkada olmasını seviyorum gerçekten. Direkt buradan salona dalabiliriz aslında. Salona girdik buradan. Gayet güzel. Amerikan mutfak ama salon alanı neredeyse 45-50 metrekare yakın. Şu televizyon ünitesi gayet güzel ve şık olmuş. Mutfak da buradan. Ayrı mutfak gibi şurada bir ada konulmuş. Bu tarafta var. Bu tarafta yine dolaplar var. Şöyle salonu bir de buradan göstereyim. Gayet ayrı mutfak konsepti gibi. Şuradan çıkış var arka taraf havuza. Arka bahçe alanı gayet büyük. Şurada barbekü alanı var. Şuradan geldik de içeriden geldik biz. Barbekü alanı burası. Arka bahçe alanı gayet büyük. Yaklaşık bir 55 metrekare falan. 60 metrekare belki. Havuz yeterli büyüklükte. Yani çok büyük değil, çok küçük değil. Herhalde bir 15-16 metrekare var havuz. Belki 20 metrekare var. Şöyle göstereyim. Bitişik iki tane yan yana, ikisi de satılık. İkisi de aynı müteahhit. Yani şuradan gidelim. Biz çelik kapıdan girmiş olalım. Eve girdik. Gayet ferah, ışık alan bir yer. Güzel bir yer. Hemen girdik. Akıllı ev sistemi var burada. Basıyorsunuz hemen eve geldim diye. Klasik merdiven altı avlusu. Şurada yine bir ayakkabılık. Vestiyer alanı var ufak. Mutfak, salon, zaten demin baktık. Hemen üst kata çıkıyorum. Triplex burası arkadaşlar. 4+1. Bu katta 3 tane yatak odamız mevcut. Şurada ortak banyomuz mevcut. Ferah, geniş, bak çamaşır makinesi için yer ayrılmış. Güzel bir banyo. Şurada bir yatak odamız var. Yaklaşık 11-12 metrekare. Hemen çıktık. Sağ tarafta yine bir yatak odamız daha mevcut. Burası da 16-17 metrekare. Buradan balkona çıkış var. Buradan ufak balkona. Şuradan deniz manzaramız var. Neresi orası? Imbat Koyu tarafı.
Evet, bu yatak odamız da yatak başı bu tarafa gelecek şekilde ayarlanmış. Dolap şu duvara gelebilir. Gayet yeterli büyüklükte. Şurada ben banyo yatak odamız. Burada da yatak başları için bu taraf ayarlanmış. Yine burada da aynı balkona, demin baktığımız balkona çıkış var. Bu taraftan. Ebeveyn banyosunu göstereyim size. Burası da ebeveyn banyosu. Duşakabin mevcut. En son üst kata çıkalım. Üst kata çok geniş bir teras alanı var. Benim dikkatimi çekti hemen ve çok güzel deniz manzarası var. Hemen buradan önce ortak banyo göstereyim. Banyolar, ortak banyolar özellikle. Burada yine çamaşır makinesi için yer ayrılmış. Oldukça ferah, geniş, güzel yani. Şurada bir diğer yatak odamıza geçelim. Gayet gördüğünüz gibi hem büyük, yani 22-23 metrekare, hem yüksek, tavan yüksekliği çok güzel. Şuradan şimdi teras alanına geçelim. Ben teras alanını çok beğendim. Bayağı esiyor şu an burası. Şuraya bakın. Yaklaşık arada bir 50-55 metrekare, belki 60 metrekare teras alanı mevcut. Yani şuradan deniz aslında 1 kilometre falandır herhalde. Komple. Şöyle biraz zoom yaparsam herhalde görürsünüz. Evet, 4+1. Güzel bir yer tanıttık size. Fiyatı 13 milyon lira. Güzel bir pazarlığımız var. Sürçülisan ettik ise affola. Sosyal medya kanalımızdan bizi takip etmeyi unutmayın.